Gündemin Sesi programından merhabalar. Yaz ürünleri tezgahlara iyice yerleşmeye başladı. Peki fiyatlar ne durumda? Yurttaşın alım gücü ne boyutta? Ekranlarınıza yansıtıyoruz. Size soralım mı efendim, nasıl pazarda durumlar, baktınız mı?
Daha yeni giriyorum.
Tamam, siz bakınca bir görüşürüz o zaman. Size soralım.
Pahalı pahalı.
Hı hı.
Hı hı.
Yani peki şöyle, mevsim geldi, mevsimlik ürünler nasıl, onları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok pahalı vallahi hepsi.
Hı hı. Sizin durumunuzu nasıl etkiliyor?
Yardım etsin herkese.
Herkese yardım etsin.
Tek biz değil yani. Bütün herkes öyle.
Hı.
Allah yardımcısı olsun.
Oldu canım, hadi görüşürüz.
Görüyorsunuz.
Vallahi pahalı yani. Meyveler falan her şey çok pahalı. Pahalı yani.
Mevsimlik ürünlerde son durum ne?
Yani fena değil ama mevsimlik şimdikiler çok pahalı. Bak bir kilo alacağımı aldım yarım kilo. Yarımşar kilo. Yani pahalı. beş yüz lirayı bir pazara getiremiyorsun.
beş yüz lira eskiden mesela bir hafta önce ne kadar harcıyordunuz bir pazara?
Yani bildim bileli pahalı. Bu sene pahalı yani. Bir pahalılık var.
Hı hı.
Öyle yani.
Peki sizde durumlar nasıl? Sizin ekonomik durumunuz durumlar nasıl?
Ya ekonomik bir maaş var yani. Bir e, dul aylığımı dokuz milyar veriyorlar, hesapla. O da benim kiram yok mesela. Kiram olsa hiç geçinemem yani. Bayağı durumlar kötü yani.
Peki sizce daha düşer mi fiyatlar şu an?
Ya belki yeni çıkıyor diye olabilir.
Hı hı.
Düşebilir yani, düşebilir yani öyle.
Normal bence şu an.
Hı hı.
Geçen hafta biraz daha iyiydi ama bu
Geçen hafta mı pahalıydı, şu an mı?
şu an biraz pahalı.
Hı.
Geçen hafta iyiydi yani.
Hı hı. Peki sizin hani ihtiyacınız ne kadar oluyor? Aylık ne kadar harcıyorsunuz?
Vallahi gidere göre yani.
Hı hı.
Ya öyle.
Hı. Kira mı ev yoksa hani?
Kira.
Peki hani sizin e, ekonomik durumunuz nasıl? Pazar alışverişini yeterince yapıyor musunuz?
Vallahi yeterince yapamıyoruz. Nasıl yapacaksın yeterince?
Hı hı.
Ben bir oğlan çalışıyor, ben çalışamıyorum.
Hı hı.
Sigortasız olduğu için.
Hı hı.
Böyle idare oluyoruz, yapacak bir şey yok.
Hı hı. Peki hani sizce fiyat, pazardaki bu fiyatlar düşer mi şu an mevsimlik ürünlerde?
Düşer herhalde. Yaz geliyor artık. Mayıs'ın bugün kaçı oldu?
Yani bugün Mayıs'ın ortasındayız.
Evet, düşmesi lazım.
Hı hı.
Ama bugün pahalı yani pazar.
Hı hı.
Geçen hafta iyiydi.
Vallahi çok pahalı.
Hı hı.
Yani emekli insan düşünerek alışverişin.
Hı hı. Emekli misin?
Evet.
Hı hı. Peki kaç kişisiniz? Yeterince, yeterince alışveriş yapabiliyor muyuz iki kişi için?
İki kişiyiz. Maalesef.
Hı hı.
Maalesef.
Hı hı. En düşükten mi emekliyiz? Yani on bin liradan mı?
Orta.
Hı hı.
Orta.
Hı hı. Peki hani aylık masraf, şey, aylık diyorum, haftalık bir pazara ihtiyacınızı ne kadar karşılıyorsunuz?
İki.
Bin. iki bin lira.
Evet.
Hı hı. Bunun içinde e...
Onda e- sebze, şey sadece sebze meyve.
Hı hı. Peki bunun içine eti koysak, zeytini, peyniri koysak.
Yok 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 maalesef.
O zaman ne kadar olur?
O zaman üçü geçer <laughs> herhalde.
Hı. Geçer. Peki bir kilo etin fiyatı ne kadar? En ucuzunu soruyorum şu anda.
Vallahi şey parça etin kilosu altmış şey altı yüz lira. Düşün.
Peki hani sizce mevsimlik ürünlerde bir e, durum nasıl? Uygun mudur, pahalı mıdır?
Vallahi bir bakıyorsun bir sergiyle öbür sergi bir olmuyor.
Hı.
Değişiyor.
Hı hı.
Onun için pazarı dolaşman gerekiyor.
Peki düzelir mi sizce fiyatlar?
Vallahi öyle tahmin ediyoruz ama bu gidişle maalesef.
Neden öyle düşündünüz? Söylediniz yani.
Başımızdakiler sağ olsun. Başka bir şey demiyorum.
Farkındalar mıdır sizce?
Hiç zannetmiyorum onların şeyi güzel. <laughs>
Pazarda durumu nasıl görüyorsunuz diye.
İyi iyi.
<laughs> Peki mevsimlik olarak hani ürünler uygun mudur sizce şu an?
Uygun kız.
Efendim sizlere soralım mı? Röportaj yapalım mı? İster misiniz? Pazarda durumlar nasıl? Alışveriş yaptınız, nasıl gördünüz? Ne kadar harcadınız?
Vallahi çok para.
Ne kadar harcadınız elinizdekilere?
Vallahi altı yüz lira hiçbir şey yok da.
Aa, altı yüz lira. Bunların içinde sadece meyvesi.
Yok bunda. Sadece meyveyle işte domates, salatalık.
Hı hı. Hı. Peki bunun içine yemek koydunuz tek.
Ben tek kişiyim. Yemek yok bunun içinde.
Peki yemek koysanız içine?
<laughs> Yemek koysak çok para olur.
Siz tek kişi misiniz efendim?
<laughs> Tek kişiyim.
Tek bir kişi için altı yüz lira ya çok.
altı yüz lira daha bir şey almadım yani, kasaba uğramadım.
Hmm. Peki et almaya kalkışsanız ne kadar alırsınız bir kilosunu?
Yani bir kilo olsa herhalde altı yüz lira falan zannedersem.
Hı hı.
Kıyma o da herhalde zannedersem.
Peki bu fiyatlar nasıl size göre normal mi? Nasıl görüyorsunuz?
Vallahi çok para, e, emekli maaşından çok para. Yani,
Ne kadar emekli maaş? Yani en düşük mü? En
yani Allah'tan <laughs> ben birazcık fazla yani alıyorum da öyle geçiniyorum. Yoksa on milyondan geçinilmez.
kira mıyız efendim?
Allah'tan ki değil, bir eski evim var, onda oturuyorum.
Hı hı. Peki hani şimdi e, şunu da sorayım. Bu fiyatlar e, mevsimine göre normal mi değil mi?
Ya bir köylü olarak ben de köylüyüm ama yani tabii köylü de gübresi çok para.
Hı hı. Hı hı.
Ee, gü-, e, gübresi çok para, eziyetim var.
Hı hı.
Yani karşılanma tabii o da,
Verilen üretici emeğinin hakkını alamıyor.
evet o da alamıyor.
Hı hı.
Yani ne nedir onu da bilmiş değilim yani.
Hı hı. Hı. Düzelir mi peki? Sizce? Fiyatlar iner mi yani?
Hiç zannetmem çünkü gübre yani çok pahalı. Yani bir mesela fındık üretici olarak ben Ee, yani hem işçisi hem gübresi yani bayağı pahalıya geliyor. Ee, mesela seksen beş milyona sattık kilosunu geçen sene.
En
Yani gübrenin gübrenin bir, bir ton mesela diyeyim ki en azından on beş ki on beş mesela fındık çok
Tutayım mı ben, yardım edeyim mi? Evet.
çok para yani gübre <clears throat> çok paraya geliyor.
Bir tonu ne kadar gübrenin almaya kalkışsa kaç bin lira verilir?
Vallahi geçen sene herhalde bir milyarı da bizim aldığımız gübrenin bir şeyi, yani bir çuvalı. E bir çuval gübre mesela üretim gübresi herhalde, iyi de bilmiyorum. Hepsi bir arada. Üçü bir arada. Bir ton, bir, bir milyar falan. Yani bir ton attığını düşün. kırk milyara yakın gübre parası. E, işçisi bilmem nesi. Yani e, eziyeti boşa. Yemeği içmesi işçinin. Getirip götürmesi.
Bayağı maliyetli olur.
Gübre maliyetli oluyor. Şimdi mesela alıcıya da ağır gelmiş oluyor. Çünkü şeyler az. Hani mesela ben şimdi desen ki bir fıstık al desen, eskiden yarı yarı yedi. Fıstığın kilosu olmuş dört yüz bin lira bir fıstık. E bizimki oldu mesela seksen yüz bin lira diyen fındık. Yani en azından bir üç yani nasıl desem yüzde yetmiş beş gibiydi aramızdaki fark.
Şimdi
Şimdi çok fazla oldu. Bak seksen beşten
fındık üreticisi emeğinin karşılığını alamıyor.
evet alamıyor.
Taban fiyat ne kadar şu an?
Şimdi şu anda bilmiyorum, daha ver, verilmedi.
Yani geçen seneninki ne kadar?
Geçen sene ben seksen beşten sattım.
Peki o sizin ihtiyacınızı karşıladı mı? Yani seksen beş iyi bir rakam mıydı?
Ya şimdi kendimiz de hani topladığımızdan biraz kurtarıyor. Hepsini işçiye versen, e, traktör falan hani götürmesi getirmesi, e, harmanı hani kurutması veya eziyetli oluyor. Yani e, çok yani alana zor ama üreticiliğe de zor yani. Neden? Gübre pahalı.
Hı hı.
Yani gübremiz bayağı pahalandı. Önceden bir destek parası veriyorlardı.
Şimdi veriyorlar mı?
Şimdi hesabıma atmışlar ki iki, iki bin yüz yetmiş lira. Yani bu nereye yetecek? Bir çuval gübre almaya.
Yani evet.
<laughs> Şimdi bilmiyorum, bu sene almadık gübreden.
<laughs>
Şimdi e, memlekete gideceksin. O zaman
Bir aldığınızda yeni bir fiyatla karşılaşacaksınız.
he işte yani geçen seneki gübre eğer bir, bir milyarsa bu sene iki milyar yani.
Çok ucuz yavrum, bedava bedava.
Çok. Uçuyoruz.
Aha, vallahi.
Allah.
Daha da ucuzlar mı?
Ha, hem de nasıl?
Ne kadar ucuzlar sizce?
Bence ikiyi katlar burayı. İkiye katlar.
Pahalı pazar.
Pahalı.
Vallahi billahi.
Mevsimlik ürünler aynı pahalı mı?
Yok, normal o mevsim ürünler. Normal.
Peki hani e, pahalı dediniz yani neye göre pahalı?
Ya herkes alıyor. Boş versene, fakir kimse yok Türkiye'de. Vallahi güzel, her şey güzel. Herkes yiyor. Ama süse gelince, yemeğe gelince pahalı diyorlar. Her şey çok güzel. Boş ver. Şey yok yani.
Siz neden öyle düşündünüz? İnsanlar pahalı diyor ya.
Yok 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 bir şey yok. Ben esnafım, ben biliyorum ne, ne olduğunu.
Pazartesi pazarında durumlar böyle işte.
Nasıl?
Pahalı.
Pahalı.
Tabii bir şeyin yanına gidilmiyor ki. iki yüz üç yüz lira para şey alıyorsun. Aldığın çantanın içinde bir parça bir şey.
Peki iki yüz üç yüz liraya her şeyi mi alıyorsunuz yoksa azar azar mı?
Yarımşar kilo iki yüz iki yüz elli gram bir şey öyle yani, biz alamıyoruz.
Ne gel kızım, ne gel o paraya.
Et alamıyoruz. Tavuk alamıyor.
Etin kilosu ne kadar sizce?
altı yüz diyorlardı.
altı yüz.
He.
Peki tavuğun kilosu ne kadar oldu?
Tavuğun kilosu iki yüz elli mi üç yüz mü bilmiyorum, almadım çoktan beri.
Yüzden yüzden de fazladır.
Biz biz e, inanmazsın, haftada bir kere iki yüz elli gram almayayım kıyma. E neyle? Şey on lirayla mı alayım? Elektriğiydi, suyuydu, bilmem neydi. E ben ameliyat olacağım, olamayayım, belimden kayma var.
Geçmiş olsun. Peki hani ameliyat, e, ilaç, e, hastane
Sağ ol. Kocamın aylığı yok. E, vefat etti yirmi beş senedir. E ne yapabilirim? İlaçları bile, pahalı ilaçları bile yani vermiyor.
karşılamıyor musun?
Yok yok, sigorta karşılamıyor. Vallahi bir kilo pirinç kaç para edemiyor. Akşama olan bir parça şey almış, keçi peyniri almış, doktor bana başka peynir ye demiyor. İnanmazsın, üç yüz lira mı ne, bu kadar bir şey. Ne alıp ne yiyeceksin? Çok şükür kirada değilim, altmış beş e, şey metrekareye. Kızım kira, kocası yok. Çıkarıyorlar kiracılar.
Ne kadar şimdi bir ev size tutmaya kalkışsalar?
Vallahi on beş yirmi lira var en kötü bu durumlar. Buralar çok pahalı.
Peki düzelir mi sizce bu ekonomik durum?
Vallahi bilmiyorum, şeyi hep akşam haberleri seyrettim. Bir adam dört, dört tane şey alıyormuş, maaş alıyormuş. Bize dördün on beşini bile vermiyor. Yazık günah değil mi bizlere? Benim oğlum kaç sene çalıştı, aldığı on bin lira bir para. Ne yapabilirsin? Oğlan asker de oraya mı gönderecek? Biz mi yiyeceğiz?
Hadi Emine.
Doktora, doktora gitmiyor oğlan korkudan ilaçlar fazla gelir diye.
Sigortası yok mu?
E var ama yine pahalı ilaçları şeyle alıyor, parayla alıyor. Vallahi ilaçları yazdırdım eczaneye.
Pazarda durumlar nasıl? Sizin şu an hani alım gücünüz ne boyutta onu soruyorum.
Vallahi alım biz yaşlılık maaşı alıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra al, biz iki kişiyiz zaten, iki kardeşiz. Biz geçiniriz. Pollyanna gibiyiz yani, onu söyleyeyim size. Yani her şeyi
Tamam.
şey yaparız yani.
Hı hı.
Pahalılık, yani ben pahalılığı şöyle düşünüyorum, emeklileri düşünüyorum en çok.
Hı hı.
Onlara üzülüyorum, evi olmayana üzülüyorum. Bizim evimiz var, kendi evimiz. Biz idare ediyoruz iki kişi zaten. Ama pahalılık yok değil, var.
Hı hı.
Ama biz kendi, iki kardeş kendimizi idare edebiliyoruz. Başka ne diyeyim?
Peki aylık şimdi sizin pa- iki kardeşin pazar masrafı ne kadar tutar? Hiçbir şey kısmazsanız sadece pazar.
Şimdi ben sadece pazar masrafım yedi yüz sekiz yüzü buluyor.
Haftalık mı aylık mı?
Haftalık.
Haftalık.
Tabii peynir giriyor ama bunun içine. Peynir girerse, zeytin girerse tutuyor.
Hı hı.
Ama diğer şeyler olsa beş yüz, beş yüz elli, altı yüz durma.
Hı hı.
Biz de biraz bol alırız.
Hı hı.
Alışmışız babadan öyle gördüğümüz için her şeyi bol alırız yani.
Hı hı. Ha, bulunsun misafir gelir diye bu.
Tabii, tabii misafir gelen giden yok zaten. Hiç kimse, vallahi herkes misafirliğe gidiyorsa elini kolunu doldurup gidecek ya da masanın üstüne beş kuruş koyacak kardeş. Olay bu.
Artık öyle mi yoksa?
Artık öyle öyle öyle.
Hı hı.
Zaten kimse misafir gitmiyor inanın.
Hı hı.
Hiç kimsenin kapısı açılmıyor. Ancak anneler babalar çocukları geliyor o kadar.
Hı hı.
Böyle akraba misafir hiç yok güzelim.
Hı hı.
O eskidendi yani.
Hı hı.
Yani vaziyet...
Peki eskiden pazarlar nasıldı?
Ya eskiden pazar ucu, ben bakın, ben şimdi yaşlık maaşı alıyorum.
Ne kadar yaşlılık maaşı?
Şu anda üç bin beş yüz lira. Asgari ücretin üçte biri. Eşit az olacak ama.
Üçte birinden daha az.
Ana, yani o fiyat olursa bizim gelirimiz azdı. Ben beş sene evvel aldım.
Hı hı.
Yani yaşlılık maaşı. Çünkü bir sekiz sene almadım. Biraz böyle korkarız böyle. Hani acaba nedir, şeydir yani, iyi midir, kötü müdür böyle hani biraz haramdan korktuğum için ondan çok şeyler de gördüm bu yaşa.
Hı hı.
Çok şeyler de biliyorum da.
Hı hı.
Beş sene, beş senedir alıyorum. Allah Allah kabul etsin, ne diyeyim yani. <laughs>
Peki hani üç bin beş yüz lira değil mi?
üç yüz, ben üç bin beş yüz lira ben alıyorum. İkizim de üç bin beş yüz lira alıyor.
Peki üç bin beş yüz lira bir kişinin em, ne tür ihtiyaçlarını karşılar?
Ya şimdi biz bir kere bakın, benim arkamda olan bluzlar üç liralık, dört, üç, iki buçuk liralık bluzlar. Biz giyeriz dedim ya siz Pollyanna gibi. Sen bana bir tane bir ayakkabı bak, ayağımdaki ayakkabı yirmi senelik.
Hı hı.
Biz böyle giyiniyoruz. Giyim, tamam, giyimin alasını biliyoruz. Giyim beğendiremezsin sen bana. <laughs> Ama ama biz yine elimizde olanla geçinen bir insanız.
Ben mesela tele, e, telefon kullanmıyorum. Ondan sonra internet öyle bir şeyim yok. Ev telefonum var. Ondan sonra biz idare, iki kardeş biz idare. Herkese de öğretiyorum. Ya şimdi çok da masraf edenleri var, görüyorum yani. Fuzuli şeyler alanlar var. Benim iki tane bir şeyim olsa üçüncüyü başkasına veriyoruz.
Peki e, şimdi şöyle söyleyeyim, hani hep mi böyleydi pahalılık ya da şey şu an hani pahalı?
Ha, doluyorum. Pahalılık böyle değildi. Hayır, hayır, hayır. Benim ben defter tutarım. Eski alışkanlığım. on yedi sene dükkanda çalıştım, mağaza çalıştım kendi şeyimizi. Ben defter tutarım. Ben ayda beş yüz altı yüz liraya geçiniyordum. Ve tamam çok şeyler almıyordum ama geçinebiliyordum beş altı yüz lirayla. Yani bakın defterimde var yani, çıkarsam şaşırırsınız. Ne zaman asgari şey aldım, yaşlık maaşı aldım. Biraz elim biraz çıkınca bin liraya çıktı olay. Düşünebiliyor musunuz? Defterimde hep bunlar yazılı. Hala bu zaman olsun defter tutarım. Dükkandan alışkanlığım var çünkü. Geçiniyorduk. Her şey de ucuzdu. Şimdi söylüyorlar. Bazı insanlar diyorlar ki şimdi ya kardeşim bak şimdi ben AK Partili değilim. Halkçıyım. Tamam, Halk Ekmek Partisi deriz biz zamanımızda. Fakat insanlar yani herkes ucuzdu, her şey ucuzdu. beş liraydı, üç liraydı, dört liraydı. İnsanlar çıkıyordu elli lirayla, altmış liraydı. Biz alışveriş yapıyorduk. Peynirde, peynir şurada otuz liraydı. En pahalı peynir otuz otuz beş liraydı. İnanın. Yani ucuzluk vardı, yok değil. Yani bu pahalılık korona oldu ya. Koronadan sonra bu pahalılık başladı. Bir de insanların şöyle oldu. Fırsatçılık başladı. Ben esnafım, ben anlarım. Fırsatçılığın ne olduğunu da biliyorum yani. Fırsatçılık başladı. Şimdi öyle şeyler var ki, geçen gün bir şeyler oldu bana, onu anlatayım, uzun hikaye şey olur.
Nasıl olsa alıcısı olur diye mi yükseliyor fiyatlar?
Evet, milleti alıştırdılar. Millete alıştırdılar. Yani millet alır, inanın millet olması da almıyor, alıyor yani, alıyor.
E sonuçta gıda, e, önemli.
Gıda mı? Ondan da kesin. Mesela benim sabah kahvaltım bir tane peynirdi, bir de zeytindir. Ben sucuk yemem, salam yemek, onların çünkü ne olduğunu bildiğim için onları ağzıma sürmem. Kola desen ağzıma sürmem. Hani ufak kola olsa aklım keser. Eskinin kolası ama. Ben ayda çalıştığım zaman şöyle bir hesap yaptım. altı bin tane kola içmişim. Küçüklerden, şişelerden, bunlar değil. Bunlarla çok farklı. Aramda çok dağlar kadar uçurumlar var. Onu da biliyorum. Ondan sonra ne bileyim yani evvelden insanlar geçiniyordu. Şimdi şaşırıyorum. Gerçi insanlar alıyorlar yani. Hem geçinemiyoruz diyorlar ama insanlar alıyorlar, alıştı.
Peki nasıl alıyorlar? Bu borçlama oluyor gerçekten milletin parası var mı?
Ya şimdi ben kredi kartı kullanmam. Benim param olursa ben alırım.
Herkes böyle mi yapıyordu?
Yok, herkes kredi, herkes ben görüyorum mesela marketlere girdiğim zaman da görüyorum. İkizim geliyor.
Gel gel bak sen diyordu ki biz bir tane gel ikisini gel gör. E gel gel bak bir tane kamera şey yakaladık ikimizi. E, anlatıyorum kızlara gelmiş geçmiş her şeyi soruyorlar böyle.
Biz pazarı soruyorduk. Durumlar nasıl?
Pazarı soruyor.
Hani fiyatlar ucuz mu pahalı mı?
Ha bak o da aynısı, aynısını gel de sen konuş.
Ha, pazar, pazarı konuşacağım. Var, pazar şu durumda normal yani.
Zamana göre.
Şimdi, sen, şimdi şu anda pazar semtine göre değişiyor. Burada aldığınız mal Kara, şey, Kadıköy'e geçin, orada onu farklı oluyor. Mesela buraya yirmi alıyorsun, orada kırk lira oluyor. Nişantaşı'na git, orada daha farklı. Beyoğlu'na bak. Yani semtine göre pazar değişiyor.
Neden öyle oluyor?
Ya bu <laughs> zengin tabaka.
Zengin. Orası zengin.
Pa, affedersin.
Nişantaşı zengin.
O şimdi diyorlar ki hani çayhaneler yok, oralar, şuralar, buralar, her taraf dolu diyorlar. Kardeşim buraya giden insan zaten zengin gidiyor.
Zengin.
Ve on yedi bin lira, yirmi bin lira maaş alan bir insan oraya giremez ki. Bunu gire, oraya giren insan varlıklı insan, parası olan mantık olarak odur yani. O zengin.
Peki hani e, şimdi şöyle bir şey, siz çok özür dilerim. Şimdi düzelir mi bu e, hani maaşlar, ins- ekonomi nasıl olur?
Ya maaş, maaş istediği kadar artırsınlar, şu şu anda şu anda düzelmez. Bu hemen hemen bir iki sene daha gider bu vaziyette. Ancak iki sene sonra yani devlet de yaparsa bir şey, kendi şimdi şeye girdi ya hani o olmayacak şu bir
Maaşlar artsa yüz milyarlık bir yüz
Düzelteceğiz diyor.
ticaret.
milyarlık
O şekilde de iki sene kadar sürer bu iş. Yani bundan sonra iki sene kadar sürer. Bu böyle gider yani. İmkanı yok yani. Düzelmesine imkan yok.
ancak bunun çaresi maaşlar yükselecek.
Peki maaşların yükselmesi çözüm olur mu?
Hayır, çözüm olmaz.
O da çözüm olmuyor.
Bunun inmesi lazım.
Enflasyonun mu?
Tabii inmesi lazım. kırk ne demek? Şimdi onlar diyorlar ki altmış beş, altmış beş diye bir şey yok. Bu aslında yüz elli iki yüze varıyor.
iki yüz, ben iki yüz elli iki yüz koyuyorum.
iki yüz yani. Şimdi herkesi yani çok affedersiniz. Her insanları aptal yerine koyuyorlar. Açık konuş. Yani insanlar, insanlar her şeyi biliyor. Ama mecbur ne yapsın herkes? Böyle çalacak, çırpacak hali yok. Boynu bükük çaresiz insanlar. Öyle diyor. Herkes herkesten biliyor. Biz de herkesten daha çok biliyoruz. Bu insanları gören insanlar herkes daha çok bilinçli.
Evet ya.
Ama mecbur ne yapsın gitsin, ne yapsın, çalsın çırpsın mı? Yapacak bir şey yok ya. İmkanları yok insanların. Elindeki imkanlar geçiniyor işte böyle ya.
Gündemin Sesi programımızın bu hafta sonuna geldik. Bir sonraki hafta tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.